Haydi herkesin elinde zembiller doğru pazara ne? Neces imal için erzak gidip alıyorlar. Çok şayanı dikkattir efendiler. Bunlarda ibretler gizlidir. Bu kelimelerden ahireti görürsünüz. Bu kelimelerin yan tarafından cenneti görürsünüz. Hepsine baktım mı Allahu Zülcelal görünür. Resulullah'ı görürsünüz. Açın gözlerinizi, açın. O halde cesedin içine giriyor, arıyor. Pislik imal ediyoruz. Hepimiz bir pislik makinesi. Ruh da edepsizlik yapıyor, o da günah işliyor. Onun için büyük insanlar riyazata girerler, yemeği reddederler. Sebebi hiç olmazsa ben senede bin kilo neces yapıyorsam, üç kiloya indireyim onu. Bunu Cenab-ı Allah secdeye başını koyanlar için Ramazan'ı koymuştur. Hiç olmazsa senede bir ay şey etme, pislik imal etme. Onun için Recep, Şaban, Ramazan birisi Allah'ın ayı, biri Resulullah'ın ayı, biri de secdeye koyanların ayı. Öküz gibi, obur gibi yeme, üç aylar diye büyük eskiler tutarlardı. Bunun içindir bu. Yoksa şişmanlamak, zayıflayayım, bilmem ne demek için değildir. Ruhun Allah'a intikalı, cesetsiz ol, oluşu büyük bir nimettir. Mesela şimdi ölen zat-ı muhterem, Allah mağfiret eyleye, cesedinin içinde şeyin, tabutun yanında da ruhu gitseydi bunun. Ruhsuz gitmesi, yani ruhun başka tarafa, cesedin başka tarafa, huzur-i ilahiye, cesedin ruhsuz gitmesi bizim için, insanlar için büyük bir nimettir. Niçin? Ruhun bütün günah ve cezasını cesede bırakıyor ruh, çekip gidiyor. Cesedin toprakta yok oluşu, ruhun huzurda utanmasın diye Cenab-ı Allah cesedi yok ediyor şeyin içinde. Hep pisliğin bunun içinde gördün mü? Aman yahu ben ne yaptım diye deyip de utanmasın benim huzurumda diye cesedi yok ediyor Cenab-ı Allah mı şeyde, kabirde.
Onun için cesede şeye giderken mezara setre avret emrolunuyor. Ruhun cesede işlettiği fenalıkları görmesi gaflet nasibinden insanı mahrum eder, küfre yuvarlar. Çok dikkat edin. Ruhun cesede işlettiği fenalıkları görmesi gaflet nasibinden insanı mahrum eder ve küfre yuvarlar. Arada mazeret kapıları bulunsun, kul affetmek çareleri mevcut olsun diye Cenab-ı Allah bu şeyi şey etmiştir. La yesetterul abdi indi fi dünya la seterullahu yevmel kıyam. Bir hadiste diyor ki, dünyada bir kul kendini setreder, setre avretine riayet ederse, yarın yevmül kıyamette de Allah onu setre avretine eder. Onun için hamamlarda erkekler, kadınlar çırçıplak. Karanlıkta bile çırçıplak olamaz İslam. Bu şu demektir, karanlıkta hamamda Cenab-ı Allah hazır değil, görmüyor demek. Başkası için setre avret değil, kendin için yapacaksın setre avret. Evinde çırçıplak dolaşmak yok. İslam'a yaraşır iş değildir bu. Gusül, yıkanma demektir Arapçada. İhtisal, tamam cesedi yıkanmak demek. Sıcak suyla yıkanma Araplar istikmam derler. Soğuk suyla yıkanırsan iktira. Hep ayrıdır Arapça. Onun için yalnızken bile setre avret emrolan yerlerinize bazısı geçer aynaya etrafını metrafını seyreder maazallahu teala. Ama ona farz değil, bir şey olmaz. Ben secdeye başını koyanlara diyorum. Kılma, git yap onu. Fakat secdeye başını kurdu mu bir kontrataya girdin, bir kontrat yaptın Allah'tan. Ben şunu şunu yap, bu edepsizliği yaparsan bu kontrata tükürmüş olursun. Allah'la yalay etmiş olursun. Secdeye başını koyanlar muayyen disiplin altına, muayyen kaidelerin yolunda gitmek mecburiyetindedirler. İşte setre avrete riayet edenler ha, haya makamında olurlar ki bunlara hem hadis vardır hem ayet vardır. Sual yoktur aşağıda.
Haya makamında ahirete intikal edenlere sual yoktur. Hazreti Osman-ı Zünnûreyn radıyallahu anh bu makamında haşrolunacak. Bir defa ömründe Hazreti Osman çok yakışıklı, güzel bir zat-ı muhterem. Bir defa edep yerine bakmamıştır gözleri. Kitaplar yazıyor. Yarın Ruz-u İlahi'de, Mahkeme-i Kübra'da Hazreti Osman'ın sırası geldiği zaman doğru gidecek. Hangi cepheye bilmiyoruz. Mevki veremeyiz. Gidecek, emir çıkacak. Ya Osman dön sağa. Hiç sualsiz doğru illiyine cennete gidecek. Onun için haya makamı öyle bildiğin gibi önünü iliklemek, o önünü iliklemek, şunu yapmak, bunu yapmak, hayayı görebilmek için lazım olan şeylerdir. Hakiki haya, büyük velilerin hayası, bütün Cenab-ı Resulullah'ın emirlerini bir hakkın yerine getirmedikten, Allah'ın emirlerini de bir hakkın yerine getirmedikten sonra <coughs> Allah'a el kaldırmamaktır haya diyor. Hangi yüzden bir şey isteyeceğim diyor. Hayanın, haya gittikçe kıymetleniyor. Yüzükler de öyledir değil mi? On kuruşluk yüzük, yirmi kuruşluk yüzük, elmas yüzük, pırlanta yüzük, bir milletin alamayacağı kıymette yüzük. Onun için aziz cemaat, bu otobüs değil ki birinci kaçtı ikinciye bineyim. On dakika evvel bir daha gelmez. İslam otobüsü çekti mi gider. Boş lakıldırara aldırma, buğdayı çorak yere de ekme. Yani zıvırtı mıvırtı kafana doldurma. İyi ve fena hükümler insanların idrakine göredir. Dikende gül, gübreden buğday çıktığı zaman dikenden gül çıkar bilirsiniz. Buğdaydan da, gübreden de buğday çıktığı zaman güzel ve kötü hükümleri değişir. Kötü dediğin şeyden iyi çıkar, iyi dediğin şeyden güzel, fena çıkar.
Size yine bir şey daha vaaz harici söyleyeceğim. Geçen günü öteki caminin oraya gittim. Oralarda dolaşıyordum. Bir. Ben de pazara gittim. Kur'an-ı Kerim satıyorlar. Yeşil kablı, kırmızı kablı. Üstünde de yaldızlı, yanlarında la yemessehul ilel mutahharun. Buna temiz olmayanlar elini sürmesin diyor. Yazdığı halde şöyle yerde bu teyip kadar yüksek bir şeyin üstüne koymuş. Dolaplar molaplar yok, Kur'an-ı Kerim satıyorlar. Dükkanda, dışarıda. Yaşlı okumuşlar varsa içinizde Ebu Leys İbrahim Semerkandi'nin Tembih-i Gafilin diye bir kitabı vardır. Büyük adam bu. Onda Muaz ibn Cebel radıyallahu anh'dan bir hadis nakleder. Hâzel Kur'ânül metin ve nûrul mübîn ve şifâ'ün nâfi lisbeti limen temsih bih. Bu Kur'an metin ve nuru mübini havi bir Kur'an'dır. Buna ismeti olmayanlar, temiz olmayanlar ellerini yanaştırmasınlar. İkinci hadiste selâsetumul gurba fid dünya. Üç şey de Kur'an dünyada garip kalacaktır buyurmuş Cenab-ı Peygamber. El Kur'an fi cevfiz zalim. Cevf Arapçada boşluk demek. Zalim insanın kafasında ezberde Kur'an. Zalim hafızın. Zalim hafız demek ötekini berikini kıran değil. Ne kırarsın senin de kafanı ezerler. Zalim demek Allah'ın emrettiği yolda gitmeyen, sallallahu aleyhi ve sellemin tarif ettiği vaziyeti yapmayan, bilerek yapmayan herif demektir. Zalim budur. El-Kur'an fi cevfiz zalim. Kur'an hangi o bilmeyen herifin kafasında ezberdeyse diyor. El-Kur'an fi cevfiz zalim. El-rücülü sâli fi kavmi su'e vel misafir fi beytin la yukra. Öyle bir ev ki içinde Kur'an-ı Kerim asılıyor, okumuyor kimse. Kur'an orada gariptir.
Öyle bir şey ki Mushaf-ı Kerim re'sten yukarı götürülmüyor. Kur'an okunurken memeden yukarı. Kur'an'ı evde asacağınız zaman nasıl yahu evinizi yaptırırsanız kapı şu kadar boyda olacak diyor belediye. Yaptıramıyorsunuz fazla. Bu da Allah'ın belediye emridir. Kur'an bir evin içine asıldığı zaman o evde en yüksek boylu kim ise onun re'sinden bir karış yukarı asılacak. O adam Allahu Ekber dediği zaman böyle elinin üst tarafında olacak.